Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Sizler için 27 tane güzel sorum var. Hem yorum hem bilgi ağırlıklı. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Son soru beklediğim soru tipidir. İnşallah bu sene çıkar da yaparsınız. Ve ben o soruyu size bırakacağım değerli arkadaşlar. Yorumlarda beraber çözeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Hadi bakalım. Uygurların yerleşik hayata geçmesi aşağıdakilerin hangisinde bir değişime ortam hazırlamamıştır? Soru köküne dikkat edelim. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki Uygurlar Maniheizm dininin etkisiyle yerleşik yaşamı yaygınlaştırmışlardı. Maniheizm dinini kabul eden hükümdar kimdi? Bögü Kağan'dı değil mi? Şimdi ne gibi sonuçlar bizleri bekliyordu? Yönetim şekli değişmiyor burada değerli arkadaşlarım. Ekonomik etkinliklerde değişim olacak mı? Olacak. Çünkü bunlar yerleşik hayata geçtiler. Mesela Uygurların kullandığı kağıt paraya biz ne isim vereceğiz? Çav ismini vereceğiz değerli arkadaşlarım. Savaşçılık özelliklerinde körelme olur. Nasıl körelme hocam? Şimdi Maniheizm dinine göre et yiyemezsin, savaşamazsın. Savaşmayan bir askerde askeri beceriler günden güne yok olmaya başlar değerli arkadaşlar. Sanat ve kültürde. Göçebe yaşam süren toplumlarda biliyorsunuz ki taşınabilir sanat eserleri hakimdi. Ama Uygurlar yerleşik hayata geçtikten sonra kalıcı mimari eserler vermeye başladılar. Mimari anlayışta değişim görülür. Ama yönetim şeklinde değişim görülmez. Şöyle bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Diyor ki Uygurlar Hunlar ve Köktürklerin mirası üzerine kurulmuştur diye. Değil mi? İşte o miras yönetim şeklidir değerli arkadaşlar. Ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı devam ediyor. Türk gelenek ve göreneklerini devam ettiren devlet Uygurlar oluyor değerli arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Yönetim şeklinde değişim yoktur. İkinci sorumuz. Bazı arkadaşlarım yorum yapıyor. Soruların çok basit olduğunu söylüyorlar. İnanın çalışmayan hiç kimse bu soruları çözemez değerli arkadaşlar. Çalışmayan insan bu soruları çözemez. Kesin ben de söylüyorum sizlere. Yukarıdakilerden hangilerinin Büyük Selçukluların İslam dünyasına yaptıkları katkılar arasında olduğu savunulamaz? Anadolu'nun Türk yurdu haline getirilmesi. Büyük Selçuklu Devleti ile Türkiye Selçuklu Devleti'ni karıştırma. Anadolu'nun Türk yurdu haline getirilmesinde etkili olan savaş Miryokefalon Savaşı'dır. Yani Kumdanlı, yani teke tek savaştır değerli arkadaşlar. Ve bu savaş Türkiye Selçuklu Devleti döneminde gerçekleşmiştir. İslam dünyasının dış baskılardan korunması. Biliyorsunuz ki Bizans'a karşı çetin mücadeleler verildi. Tamam, bu doğru. Abbasi halifelerinin korunması. Kim korudu? Tuğrul Bey. Tuğrul Bey hangi ünvanı alacak? Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanını alacak. Buradaki cevabımız A şıkkı olacaktır değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Gidelim üçüncü sorumuza.
Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan beylikler ve bu beyliklerin kurulduğu yerler arasında bir ilişki kurulursa aşağıdaki seçeneklerden hangisinin yanlış olduğu savunulabilir? Şimdi size bir soru. Kılıç hakkı ne demek? Çalışmayan bir insan kılıç hakkının ne olduğunu bilebilir mi? Bilemez. Kılıç hakkı Malazgirt Savaşı'ndan sonra ortaya çıkmıştır. Sultan Alparslan ne dedi? Toprak fethedenin malıdır dedi değerli arkadaşlarım. İşte biz buna kılıç hakkı diyoruz. Sultan Alparslan'ın amacı ne? Anadolu'nun Türkleşme sürecini hızlandırma, İslamiyet'i yayma ve komutanlar arasında rekabet çıkarmaktı. Değil mi? Şimdi Danişmentiler en güçlü beyliktir. Tokat ve Sivas çevresinde kuruldu. En önemli eserleri Çukur Medrese yani Yağıbasan Medresesi'dir. Çaka Beyliği diğer birliklerden ayıran özelliği neydi? Donanma ile uğraşmasıdır. İzmir ve çevresinde kuruldu. Artukullar Harput, Mardin ve Diyarbakır çevresinde kuruldu. Malabadi Köprüsü en önemli eserleri. Saltuklar ilk kurulan beyliktir. Erzurum ve çevresinde. En önemli eser Mama Hatun Türbesi'dir. Mengücekler Konya. Yanlış bilgi. Mengücekler Erzincan ve dolaylarında kuruldu. En önemli eserleri Divriği Ulu Cami'dir değerli arkadaşlarım. Konya ve çevresinde kurulan beylik Karamanoğulları'dır. Karamanoğulları ikinci beylik olarak bilinir. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuz. Tımar sisteminin Osmanlı'ya gibi faydalardan hangilerini sağladığı savunulabilir? Osmanlı Devleti kuruluş döneminden itibaren uyguladığı tımar sistemi sayesinde kendisine birçok yönden kazanç sağladı. Bakın değerli arkadaşlarım, her zaman söylüyorum. Tımar sistemi Osmanlı Devleti'nin bel kemiğidir. 17. yüzyılda bozuluyor ya, ne hale geldiğini görüyorsunuz. Özel mülkiyet gelişmez. Niye hocam? Çünkü bunlar miri topraktır. Miri ne demek? Devlete ait olan topraklardır. Bu ne dedik? Üretimde süreklilik sağlanır. Niye? Çünkü köylü toprağı boş bırakamaz değerli arkadaşlarım. Amaç üretimde sürekliliği sağlamaktır. Federal anlayış güçlenmez. Osmanlı her zaman neye önem verir? Merkezi otoriteye önem verir. O yüzden federalizm yoktur. Eski Türklerde görülen bir durumdur bu. Cevabımız ne olacaktır? Yalnız 2 olacaktır değerli arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi Seyfiye sınıfının görevleri arasında yer almamaktadır? Seyfiye sınıfı idari ve askeri işlerden sorumlu sınıf değil mi? Osmanlı Devleti'nde sadrazam, Kaptanı Derya, Yeniçeri Ağası, Beylerbeyi, Sancakbeyi ve tımar sahibinden oluşan Seyfiye sınıfı yönetim ve askerlikle uğraşırdı. Tarımda üretim ve sürekliliği kim sağlıyordu? Az önce çözdük. Tımar sahibi. Tımarlı sipahi. Askerlerin sevk ve idaresi Seyfiye sınıfının görevi içinde. Yürütme gücü. Sadrazam padişahın vekilidir. Padişah olmadığında devlet işlerine o bakar. Divana başkanlık eder değil mi? Güvenliğin sağlanıp sınırların genişletilmesi. Yeniçeri Ağası İstanbul'un güvenliğinden sorumludur. Osmanlı tarihinin en itibarlı ordusu olarak kabul edilir. Şer'i hukuk ilmiye sınıfına mensuptur değerli arkadaşlarım. Şeyhülislam hangi sınıfa mensup? İlmiye. Cevabımız E şıkkı.
Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bu gelişmenin sonuçları arasında gösterilemez? Sokullu Mehmet Paşa döneminde 1571 yılında Kıbrıs Adası fethedildi. Niye gülüyorum? Çünkü bazı arkadaşlarım soru çözerken Kıbrıs Adası'nın fethedildiği yönünde bir soruyla karşılaşıyorlar ve şıklarda Sokullu Mehmet Paşa'yı arıyorlar. Değerli arkadaşlarım, Sokullu Mehmet Paşa sadrazamdır. Padişah sizden isterse kimi baz alacaksınız? İkinci Selim'i baz alacaksınız. Dikkat edelim. Osmanlı Devleti'ne karşı Avrupalılar Haçlı İttifakı kurdu. Ve Osmanlı donanmasını İnebahtı'da yaktılar. Osmanlı Devleti'nin egemenlik alanı genişledi. Egemenlik alanı nasıl genişler? Toprak alırsan. Nasıl daralır? Toprak kaybedersen. Akdeniz ticareti güvenli hale geldi. Osmanlı niye Kıbrıs adasını aldı sanıyorsunuz? Tabii ki oradaki güvenliği sağlamak için. İnebahtı'da Osmanlı donanması yakıldı. A ile D şıkkı birbirini eliyor. İpek Yolu denetimi mi? İpek Yolu nereden geçiyor? Çin'in Pekin kentinden başlayıp Karadeniz'in üzerinden Avrupa'ya kadar uzanan yoldur. Burada baharat yolu önemli rol oynuyor değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. 7. soruya gidiyoruz değerli arkadaşlar. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Abone olursanız daha fazla videodan istifade edebilirsiniz. Şimdi Osmanlı ekonomisini olumsuz etkileyen gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Kapıkulu asker sayısı olumsuz etkiler mi? Etkiler. Niye? Çünkü bunlar 3 ayda bir ulufe dediğimiz maaş alırlar. Ek olarak her taht değişikliğinde culus dediğimiz bahşiş alırlar. Sınırlar... Bunu bırakalım. Kapitülasyonların sürekli hale getirilmesi lonca teşkilatının çökmesine sebebiyet verir. Dışa bağımlılığı artırır. O yüzden ekonomiyi olumsuz etkiler. Tımar sistemi ne dedik? Bel kemiği dedik. Tımar sisteminde hazineden para çıkmazdı. Sistem bozulmaya başlayınca ne oldu? Hazineden para çıkmaya başladı. Tarımda üretim sürekliliği durdu. Coğrafi keşifler İpek ve baharat yollarından istediği verimi alamadı Osmanlı Devleti. Sınırların genişlemesi demek yeni vergiler demek. Sınırların genişlemesi demek hazinenin dolması demektir değerli arkadaşlar. 8. sorumuz değerli arkadaşlarım. Bu paragrafta aşağıdaki kavramlardan hangisinin açıklaması yer almamaktadır? Osmanlı Devleti'nde küçük yaşta alınan gayrimüslim çocuklar yetiştirilip belli bir seviyeye geldikten sonra ya asker olarak ya da eğitimlerini devam ettirerek devlet adamı olabilirlerdi. Devlet adamı olan bu kişiler öldüğü zaman devlet gerekli gördüğünde mallarına el koyabilirdi. Devşirme var mı? Var. Küçük yaşta alınan gayrimüslimler. Kapıkulu var mı? Var. Asker olabilirler, devlet adamı olabilirler. Enderun var mı? Var. Nerede yetiştiriliyorlar? Enderun'da, sarayın iç kısmında. Müsaadere var mı? Var. Gerekli gördüğünde mallarına el koyulabilirdi. Bennak ne demek? Evlilerden alınan vergi demektir değerli arkadaşlarım. Mücerret vergisi de var. Bekarlardan alınan vergi. Aranızda eminim ki bekarlar vardır. Yani sanırım gündeme gelmişti bu konu. Bekarlardan vergi alınacak diye. Bilmiyorum artık. 9. soruya gidiyoruz.
Yukarıdaki gelişmelerden hangilerinin Osmanlı Devleti'nin duraklama devrinde yapılan faaliyetlerden biri olduğu söylenemez? 17. yüzyıl değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki konu başlıkları değişti. Ama müfredat yeniden değiştiği için bu konu başlıklarına geri dönebilirler. O yüzden biz kaldığımız yerden devam edelim ve duraklama olarak alalım 17. yüzyılı. Batı tarzı ıslahat ne zaman başlayacak? Lale Devri, yani 18. yüzyıl. Bu söylenemez. İç isyanlar. Hangi isyanlar hocam? Celali isyanları ya da merkez isyanları değil mi? Bu doğru. Avrupa'da elçilik, Lale Devri. Geçici elçilikler Lale Devri'nde oluşturuldu değerli arkadaşlarım. 3. Ahmet dönemi. Buna ulaşamayız. Bütçe açığını kapatmak. İlk denk bütçeyi kim hazırladı? Tabii ki Tarhuncu Ahmet Paşa değil mi? 17. yüzyıl ıslahatçısı. Avrupa'ya öğrenci gönderen 2. Mahmut'tur. 19. yüzyıl. Buna da ulaşamayız. Bu doğrultuda cevabımız 1, 3 ve 5 olacaktır burada. Gidiyoruz 10. sorumuza değerli arkadaşlarım. Bu durumun ortaya çıkmasında gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Osmanlı Devleti Pasarofça Antlaşması'ndan sonra Avrupa ile daha yakından ilgilenmeye başlamış ve Avrupa'nın çeşitli merkezlerinde elçilikler açmıştır. 3. Ahmet dönemi değil mi? Azınlık isyanları ne zaman ortaya çıktı? 19. yüzyılda. Osmanlı'ya karşı ayaklanan ilk azınlık Sırplar olmuştu. Toprak kayıpları arttığı için Osmanlı Batı ile yakından ilgilenmeye başladı. Mesela Avrupa'dan uzmanlar getiriliyor değerli arkadaşlarım. Comte de Bonneval, Humbaracı Ahmet diğer ismi. Değil mi? Egemenlik anlayışı ne zaman değişti? 1876 yılında. Yani meşrutiyetin ilanıyla monarşiden meşruti monarşiye geçildi. Cevabımız B şıkkı olacaktır değerli arkadaşlarım. 11. sorumuz. Bakın. Buna benzer tonlarca soru size hazırlayabilirim. Tonlarca soru. Ama siz bu soruları zaten çözmüşsünüzdür. Benim buradaki amacım yeni sisteme göre hareket etmek. Hem yorum hem bilgi hazırlamak. Tonlarca bilgi sorusu size hazırlayabilirim. Hatta şimdi size 5 şıktan soru çıkaracağım değerli arkadaşlarım. Videoda değişime falan gitmiyorum. Doğaçlama yapacağım bunu. İstediğiniz kadar bilgi sorusu hazırlayabilirim sizlere. Ama siz zaten bunları çözmüşsünüzdür. Yorum sorularındaki amaç ne? Yorum gücünüze güç katmak. Sınava hazırlamak. Bilgi sorularında eminim ki eksiğiniz yoktur. Varsa da onunla ilgili yine deneme hazırlayacağım. Bakın şimdi. Şu soruyu cevaplayayım. Size yönelteceğim soruları yorum kısmında belirtin. Ben sabitleyeceğim yorumu. Yorumu sabitleyeceğim. Siz orada bana cevap verirsiniz değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Zaten son soruyu size bırakmışım. Çıkabilecek soru tipidir o. Gülhane Parkı'nda Tanzimat Fermanı'nı okuyan Osmanlı Sadrazamı kimdir? Biz buna ne diyoruz? Gülhane-i Hattı Humayun diyoruz değil mi? Mustafa Reşit Paşa. Şimdi soruları size yöneltiyorum. Kanuni Esasi'yi hazırlayan komisyonun başında yer alan kişi kimdir? İlk soru bu. İkinci soru. Osmanlıcılık fikir akımını benimseyen kişiler kimlerdir? İkinci soru bu. Üçüncü soru. Paris Barış Antlaşması'nda yer alan kişi kimdir? 3. Dördüncü soruyu yöneltiyorum sizlere. İkinci Mahmud'un tahta çıkmasını sağlayan kişi kimdir? 4 soru.
Encümeni Daniş'te etkin rol oynayan kişi kimdir? Bu da 5. Sabaha kadar size sorular hazırlayabilirim böyle. Ama bunlar pek fazla işinize yaramaz. Yeni sisteme göre giderim. Tek amacım burada sizin atanmanızı sağlamak değerli arkadaşlarım. Tarihten yani fark atarsanız tarihten atarsınız. Söyleyeyim sizlere. Cevabımız Mustafa Reşit. Cevapları yorumda bekliyorum değerli arkadaşlar. Diğer soruya gidelim. Şimdi 12. sorudayız. Yukarıdaki gelişmelerden hangisinde milliyetçilik düşüncesinin etkisinden bahsedilemez? Milliyetçilik denilince aklımıza ne geliyordu? Balkanlar değil mi değerli arkadaşlar? Şimdi Balkan Savaşları. Birinci Balkan Savaşı'nın en önemli sebebi neydi? Tabii ki milliyetçilik akımıydı. Milliyetçilik akımının etkisiydi değerli arkadaşlarım. Balkan ülkeleri sınırlarını genişletmek istiyorlardı. Bu bir. Trablusgarp, burada birazdan bilgiyi vereceğim sizlere. Sırp ve Yunan isyanları. Osmanlı'dan yani Osmanlı'ya karşı ayaklanan ilk azınlık Sırplar. Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık Yunanlardır. Değil mi? Milliyetçilik ayaklamaları. Tanzimat Fermanı. Hocam ne alaka? Çok alaka. Tanzimat Fermanı Fransız devrimine göre şekillendi. Hak, hukuk, adalet, eşitlik ve özgürlükten bahsedildi. Tanzimat Fermanı'nın amacı ne? Milliyetçilik isyanlarının önüne geçip azınlıkları devlete bağlama ve Londra Konferansı'na kendine avantaj sağlamaydı. Değil mi? Doğru. Birinci Dünya Savaşı sırasında Araplar isyan etti. Niye? Kendi devletlerini kurmak için. Trablusgarp Savaşı doğrudan sömürgecilikle alakalıdır. Siyasi birliğini geç tamamlayan İtalya ham madde ve pazar ihtiyacı için Trablus'u işgal etmiştir değerli arkadaşlarım. Savaş Uşi Antlaşması'yla son bulmuştur ve Osmanlı Kuzey Afrika'daki son toprak parçasını da kaybetmiştir. Diğer sorumuz. Bu durum hangilerinin kanıtı olabilir? Osmanlı Devleti Balkan Savaşları sonucunda Makedonya, Batı Trakya, Arnavutluk ve Ege adalarını kaybetmiştir. Ülkede istikrar kaybolmuş mu? Kaybolmuş. Hatta bununla da yetinmeyip İttihat ve Terakki üyeleri Baba Ali baskınını gerçekleştirecekler. Ulusçuluk düşüncesinin etkisi var mı? Var. Makedonya, Batı Trakya, Arnavutluk. Bakın Balkanlar. Az önce çözdük. Doğu Trakya yok değerli arkadaşlarım. Batı Trakya'yı vermiş bize. Arnavutluğu, Ege Adaları ve Makedonya'yı vermiş. Yani Edirne, Kırklareli gibi yerler olmadığı için biz onu eledik. Cevabımız C şıkkı. Diğer sorumuz. Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesini açmasına aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Osmanlı'nın asıl amacı sömürgecilik değildir. Topraklarını yayma düşüncesi değildir. Topraklarını geri almadır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam Bakü petrolleri ne alaka? Eskiden Osmanlı sınırları içerisindeydi. Bakın sömürgecilik, yayılma, emperyalist. Üçü birbirinin kardeşi. Üçü aynı anlama geliyor değerli arkadaşlarım. Emperyalist yayılma hareketidir. Yayılmacılık sömürgeciliktir. Dilini, dinini her yere yaymadır. Sömürgecilik bu. Mandater Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle Orta Doğu'da ortaya çıkacak. Cevabımız milliyetçi. Kafkas Cephesi'nin komutanı kim? Enver Paşa. Enver Paşa'nın ideolojisi neydi? Neydi? Turancılıktı değerli arkadaşlarım. Milli duygularla hareket etti Enver Paşa. Ama Sarıkamış Harekatı başarısızlıkla sonuçlandı. 15. sorumuz.
Yukarıda verilen gelişmelerin Osmanlı Devleti'ni aşağıdakilerden hangisini yapmaya zorladığı söylenebilir? Bulgaristan'ın savaştan çekilmesi, Wilson ilkelerine güvenilmesi, Osmanlı ordusunun silah ve cephane yönünden yetersiz kalması. Bulgaristan savaştan çekilince kara bağlantısı koptu. Wilson şu maddeyi ekledi. Dedi ki yenenler yenilenlerden toprak ve savaş tazminatı almayacak. Osmanlı buna güvendi ve Osmanlı ordusu yetersiz. Bundan dolayı 30 Ekim 1918 yılında Amiral Calthorpe ile Rauf Orbay arasında Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Kuvayi Milliye İzmir'in işgalinden sonra ortaya çıkacak. Rusya ile ittifak yapma. Ruslar 1. Dünya Savaşı'ndan çekilecek. 1. Dünya Savaşı'ndan sonra TBMM ile SSCB arasında ittifak yapılacak. Sevr Antlaşması bu dönemde değil, 10 Ağustos 1920 yılıdır. Hükümeti değiştirmeye Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Ahmet İzzet Paşa hükümeti istifa ediyor değerli arkadaşlarım. Cevabımız Mondros olacaktır. 16. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinde Kurtuluş Savaşı yıllarında ulusal mücadeleyi halka mal etme amacından söz edilemez? Bak sorulara dikkat et. Kurtuluş Savaşı yılları diyor. Ulusal iradenin etkin kılınması. Amasya Genelgesi. Sivas Kongresi. Erzurum'daki maddeler Sivas Kongresi'ne taşındı değerli arkadaşlarım. Kuvayi Milliye etkin milli iradeyi hakim kılmak esastır. Cumhuriyeti, bunu bırakalım. Ulusal çapta yayınlar, gazeteler, basın yayın yoluyla halk sürekli işgallere karşı geldi. Mitingler halkı bilinçlendirmek içindir. Ama Cumhuriyet'in ilanı Lozan'dan sonradır değerli arkadaşlarım. Kurtuluş Savaşı yıllarında değildir. 29 Ekim 1923 yılıdır. Doğru. Ulus iradesi ön planda ama Kurtuluş Savaşı yılları değil. 17. sorumuz. 1. TBMM'nin yasama, yürütme ve yargı ilkelerini benimsemesi hangilerinin kanıtıdır? Tam demokratik. Güçler Birliği tam demokratik değildir. Buradaki amaç hızlı karar alıp vermedir. Burada demokrasi yoktur. Kabine sistemine ne zaman geçilecek? Cumhuriyetin ilanından sonra başkanlık sistemine geçilecek. Olağanüstü yetkilere sahip olduğunu gösteriyor mu? Gösteriyor. Olağanüstü ne demek? Savaş durumunda toplanılması demek değerli arkadaşlarım. Cevabımız C şıkkı. 18. sorumuz. Kuvayi Milliye ruhu ifadesini aşağıdakilerden hangisi daha iyi açıklar? Kuvayi Milliye ruhu. Halk üzerinde baskı oluşturulmasıdır. Hayır. İhtiyaçlarını halktan karşılıyorlardı. İlerleyen zamanlarda halktan zorla para toplayınca etkileri kayboldu. Mütareke dönemindeki düzenli ordu birliklerdir. Hayır, düzenli değillerdir. Düzensiz ve dalgalı birliklerdir. Türk milletinin bağımsız yaşama kararlılığı mı? Bağımsız yaşama kararlılığı. Birazdan geleceğim. Bölgesel direniş birlikleridir. Yani sadece bölgesel değil, sadece kendi bölgeleri değil, yayılma alanı buluyorlar. Hatta TBMM'ye karşı çıkan isyanları da bastırıyorlar.
Azınlıkların faaliyetlerine karşı oluşan yerel kuvvetlerdir. Doğru. Azınlıkların faaliyetlerine karşı çıkıyorlar. İtilaflara da karşı çıkıyorlar değerli arkadaşlarım. Ama bu en iyi şekilde açıklamaz. Kuvvay Milliye demek bağımsız yaşama ruhu demektir değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki İzmir'in işgalinden sonra işgaller başlayınca işgal denildiği aklımıza ne geliyor? Bağımsızlık geliyor. İşgaller başlayınca Kuvvay Milliye ruhu ortaya çıktı. Eline silah alan savaşa gitti değerli arkadaşlarım. Bu bağımsızlık mücadelesidir. Anlaştık mı? Gidelim diğer sorumuza. 19. sorumuz. Amasya Genelgesi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır, doğru değildir? Kim hazırladı? Mustafa Kemal'in yaveri Cevat Abbas. Kimlerin imzalayıp imzalamadığını bilmeniz lazım. Genelde şıklarda İsmet İnönü'yü veriyorlar. Genelde şıklarda Fevzi Çakmak'ı veriyorlar. Onlar yok değerli arkadaşlarım. Genelde şıklarda Hamdullah Suphi'yi veriyorlar. O yok. Genelde Mustafa Kemal'in yakın arkadaşlarıdır. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Mesela Mersinli Cemal'i unutuyorlar. O da var. Kazım Karabekir'i unutuyorlar. O da var. Kurtuluş Savaşı'nın amaç ve gerekçesidir. Neydi gerekçe? Vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikelidir. Amaç, milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. İstanbul hükümetinin teslimiyetçi tutumuna karşı gelmiştir. Ne diyor? İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getiremiyor. Bu durum milletimizi yok sayıyor. Vatanın kurtarılması konusunda bir çağrı mı? Tabii ki bir çağrıdır. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracak. Mustafa Kemal Paşa'nın Türk milleti... İlk çağrı değil, ilk çağrı değil. Dikkat. Ulusal egemenliği sağlama yolunda bir çağrı mı? Bir çağrı. Amaç ve yöntemden bunu çıkarabiliriz. Öncesinde Havza'yı unutmayalım. Mustafa Kemal burada çağrıyı gerçekleştiriyor. Zaten Havza'dan sonra Mustafa Kemal'i geri çağırıyorlar. 20. sorumuz. Kurtuluş Savaşı sürecinde yaşanan olayların sebep-sonuç ilişkisi bakımından sıralanışının aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verildiği söylenebilir? Güney cephesinin kapanması, Sakarya Savaşı'nın kazanılması, Ankara Antlaşması. Şimdi Sakarya Savaşı kazanıldı. Sakarya Savaşı kazanıldıktan sonra TBMM'yi tanıyan ilk itilaf devleti Fransa oldu. Ankara Antlaşması imzalandı. Hatay ve İskenderun hariç Suriye sınırı belirlendi ve Fransızlar güneyden çekilmeye başladılar. Cevabımız 2, 3, 1 olacaktır. Değil mi? Yanlış işaretlemedik inşallah. Doğru açıklayıp yanlış işaretliyoruz. Arkadaşlar sağ olsun uyarıyorlar. 21. sorumuz. Hem güncel bilgilerde hem de tarihte karşımıza çıkabilir. Yukarıdakilerden hangisi Halide Edip Adıvar'ın Kurtuluş Savaşı ile ilgili kaleme aldığı eserler içerisinde yer alır? Onbaşı Halide, Halide Onbaşı. Yaban Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na aittir. Ateşten Gömlek ve Türk'ün Ateşle İmtihanı Halide Edip tarafından kaleme alınmıştır değerli arkadaşlarım. Dikkat etmemiz gerekir. Önemli bir kişilik, mitinglerde konuşmalar da yapmıştır. Diğer sorumuz.
Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın hükümlerinden hangilerinin Osmanlı Devleti'nin siyasal varlığına son veren bir niteliğe sahip olduğu söylenebilir? Bu soru tipiyle çok karşılaşacaksınız değerli arkadaşlarım. Çok çok. Nasıl hocam? Mesela şöyle sorular da geliyor. Hangi madde gereği Osmanlı'nın hukuken yok sayıldığı belirtilmiştir? Unutmayın. Eğer bir devlet başkentini kaybetmişse hukuken yok sayılmıştır. Türk-Yunan Savaşı'na son verilecektir. Osmanlı'nın varlığını sona erdirtmiyor bu. Bu ne öyle? İstanbul ve Boğazlar Osmanlı'ya değil TBMM'ye bırakılacaktır. Doğu Trakya'nın güvenliği TBMM'ye bağlı jandarma birliklerince sağlanacaktır. Buradaki amaç güvenlik ve asayiştir değerli arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'ni sona erdiren bir gelişme yok. Cevabımız B şıkkı. 23. sorumuz. Halkçılığın toplumun hakça eşit bir düzen içinde yaşamasını amaçlamasının aşağıdaki inkılaplardan hangisinin ortam hazırladığı ileri sürülemez, sürülebilir diye okuyorum. Sizlere diyorum dikkat edin, ben dikkat etmiyorum. Aşağı vergisi, çiftçinin üzerindeki yük kaldırıldı. Bunu bırakalım. Medeni kanun, toplumsal alanda kadın erkek eşitliği sağlandı. Ayrıcalık belirten unvanlar kaldırıldı. En önemli gelişme soyadı kanunu. Azınlıklar Türk vatandaşı sayılacak. Böylece Avrupalılar iç işlerine karışılmayacak. Değil mi? Cevabımız yeni Türk alfabesinin kabul edilmesi olacaktır. Bu doğrudan milliyetçilikle ilgilidir. Diğer sorumuz. Türkiye'nin yukarıdakilerden hangilerine dünya barışına katkıda bulunma amacıyla katıldığı söylenebilir? Briand-Kellogg Fransa ve ABD önderliğinde kuruldu. Türkiye katılıyor değerli arkadaşlarım. Litvinov SSCB önderliğinde toplanan paktır. Türkiye buna da katılıyor. Çünkü dış politikadaki parola neydi? Yurtta barış, dünyada barıştı değil mi? Locarno'da Türkiye yok. Buradaki amaç genelde Almanya'yı yumuşatmaktır. Almanya'yı dünya siyasetine dahil etmedir. Bu yok. Cevabımız C şıkkı. Yavaş yavaş son soruya geliyoruz. Biliyorum merak ediyorsunuz. Hatta bazı arkadaşlarım direkt son soruya gelip sonra başa alıyorlar. Yukarıdakilerden hangileri İngiltere, Rusya ve ABD arasında 1945'te gerçekleştirilen Yalta Konferansı'nın toplanma amaçları arasında yer alır? Soğuk Savaş dönemine son verme. Henüz Soğuk Savaş dönemi başlamış değildir. ABD Başkanı Truman doktrin yayınladıktan sonra Soğuk Savaş başlayacak. Yani 2. Dünya Savaşı'ndan sonra. Sömürgeciliğin yaygınlaşmasını önleme. Hayır. Rusların politikaları tarih boyunca devam edecektir. Galip devletlerin egemenlik alanlarını belirleme. En karlı devlet burada SSCB olacak değerli arkadaşlarım ve Birleşmiş Milletler'den birden fazla koltuk isteyecek. Cevabımız C şıkkı olacaktır değerli arkadaşlarım. Hatta Mihver bloğuna savaş açan Birleşmiş Milletler'e de üye olabilir yönünde karar kılınıyor. 26. sorumuz.
Bu tepkilerin oluşumlarından hangilerinin kurulmasında etkili olduğu söylenebilir. Günümüzde de yaşayan önemli sorunlardan biri biliyorsunuz ki İsrail ve Filistin arasında yaşanan sorun. İsrail işgali altındaki Kudüs'te 21 Ağustos 1969'da Müslümanların kutsal yerlerinden olan El-Aksa Camii'nin kundaklanması ve camide maddi hasar oluşması İslam dünyasında büyük tepkilere yol açtı. Biliyorsunuz ki bir Yahudi tarafından kundaklanıyor El-Aksa Camisi. Bağlantısızlar Hareketi. Burada senin tarihe dikkat etmen lazım. Bağlantısızlar Hareketi 1955 yılında ortaya çıktı değerli arkadaşlarım. Biz bunlara 3. Dünya ülkeleri diyoruz. ABD ve SSCB'yi barışa davet ediyorlar. Bu değil. İslam İşbirliği Teşkilatı toplandılar. Bakın Müslümanlar bir araya geldiler. Geç oldu ama Bağdat Paktı Demokrat Parti dönemidir değerli arkadaşlarım. Hatta Irak ayrıldığı için ismi Cento olarak değişecektir ve bağlantı burada yoktur. Cevabımız B şıkkı. Son soruyu size bırakıyorum. İşte beklediğim soru tipi. İnşallah bu sene çıkar da yaparsınız. Çünkü bu soru tipini ÖSYM çok tercih ediyor değerli arkadaşlar. Mısır ve Ürdün gibi Arap devletleri ile İsrail arasındaki anlaşmazlıkları Camp David Antlaşmaları çerçevesinde çözümleyerek Orta Doğu'da etkinliğini artırmayı amaçlayan devlet aşağıdakilerden hangisidir? ABD, SSCB, İngiltere, Fransa ve Suriye'yi verdim sizlere. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.